Bir eseri yüzlerce yıl sonra bile hala bu kadar canlı, bu kadar dokunaklı kılan şey ne olabilir hiç düşündünüz mü? Bugün on ikinci yüzyılın o büyük ismi Ahmed Yesevî'nin başyapıtı Dîvân-ı Hikmet'e bakacağız ve tam da bu sırrın, yani eserin kalbinde atan o merkezi gücün ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Gelin bu manevi yolculuğa birlikte çıkalım.
Şöyle bir düşünün. Elinizde asırlardır elden ele dolaşan bir bilgelik kitabı var ve bu kitabın neredeyse beşte biri, evet beşte biri tek bir kavrama ayrılmış. Bu, yazarın bize asıl neyi anlatmak istediğinin en bariz işareti değil de nedir?
Rakamlar bazen çok şey anlatır. Dîvân-ı Hikmet'te tek bir kelime kökü, dile kolay, tam yetmiş altı kez geçiyor. Bu bir tesadüf olabilir mi? Elbette hayır. Bu, Ahmed Yesevî'nin bu kavrama ne kadar sarsılmaz bir önem verdiğinin adeta sayısal bir kanıtı. Peki bu sihirli kelime ne?
İşte o kilit kavram karşımızda muhabbet. Bu kelime Dîvân-ı Hikmet'in sadece bir konusu değil, adeta onun atan kalbi, ona can veren ruhu. Yesevî bütün öğretisini, bütün hikmetini bu tek ve güçlü temel üzerine inşa ediyor. Peki nedir bu muhabbet? Aslında kelimenin kökeni Kur'an'daki sevgiye dayanıyor. Yani derin bir manevi bağ, bir şefkat, bir dostluk anlamı taşıyor. Ama Yesevî için muhabbet, kuru bir kelimeden çok daha fazlası. Onun için muhabbet, hayatın her alanına yayılan canlı bir anlamlar dünyası.
Zaten bakın muhabbeti nasıl anlatıyor. Onu soyut bir duygu olarak bırakmıyor. Muhabbeti içinde yüzülen bir deniz, sarhoş eden bir şarap, benliğin satıldığı bir pazar ya da insanı arındıran bir ateş olarak tasvir ediyor. Bu ifadelerin her biri aslında sevginin farklı bir boyutuna, farklı bir tecrübesine açılan birer kapı gibi.
Şimdi gelin Yesevî'nin muhabbeti anlatmak için kullandığı bu güçlü metaforlarla şöyle kısa bir yolculuğa çıkalım. Her bir metafor, muhabbetin farklı bir katmanını anlamamız için bize sunulmuş bir davetiye aslında.
Yesevî'nin belki de en çok kullandığı, en sevdiği benzetmeyle başlayalım. Muhabbet bir okyanustur. Ama öyle kıyısında gezineceğiniz sakin bir deniz değil bu. Sırlarına ulaşmak için cesaretle en derinlerine dalmanız gereken engin, dipsiz bir okyanus.
İyi de bu okyanusun derinliklerinde ne var? kırk sekizinci Hikmet'te Yesevî cevabı kendi veriyor. Muhabbetin deryasına dalgıç olup marifetin cevherini alasım gelir. Yani diyor ki o sevgi okyanusuna bir dalgıç gibi dalan kişi yüzeye ilahi bilginin yani marifetin incisiyle çıkar. Sevgi burada bilgeliğe giden yolun ta kendisi.
Ve geldik ikinci çarpıcı metafora. Muhabbet bir pazar yeridir. Ama bu pazarda alınıp satılan şey bildiğimiz türden değil. Ne altın geçiyor ne gümüş. Orada tek bir geçer akçe var. İnsanın kendi benliği.
yüz yirmi beşinci Hikmet'te dediği gibi, muhabbetin pazarına özünü sat, özünü satmadan hak rahmetin alsa olmaz. Tasavvuftaki o benliğini yani egoyu feda etme ilkesi herhalde ancak bu kadar güzel anlatılabilirdi. Gerçek sevgiye ve ilahi rahmete ulaşmanın yolu önce kendi egomuzdan vazgeçmekten geçiyor.
Ve son metaforumuz, belki de aralarında en yakıcı olanı, muhabbet bir ateştir. Ama bu ateş yakıp yıkan, yok eden bir alev değil. Tam tersine ruhu bütün kirlerinden arındıran, ham olanı pişiren ve onu yepyeni bir şeye dönüştüren kutsal bir ateş.
kırk sekizinci Hikmet'teki şu dizeye bir kulak verin. Muhabbetin ateşiyle kaynayıp taşan, ben dahi Allah diye varasım gelir. İşte o ateşin dönüştürücü gücü bu. İnsanı dünyevi her şeyden koparıp sadece Yaradan'a yönlendiren o ilahi sarhoşluk hali. Muhabbet bir okyanus, bir pazar, bir ateş. Peki ya tüm bunların olmadığı bir hayat nasıl olurdu? Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Yesevî'nin manevi bir hastalık olarak gördüğü o büyük boşluğa, yani muhabbetsizliğe.
Yesevî'nin çizdiği tablo o kadar net ki bir yanda muhabbet ehli var. Onlar sevgi denizine dalıyor, bilge insanlarla yarenlik ediyor, benliklerini aşıyorlar. Diğer yandaysa muhabbetsiz kişi duruyor, yolunu kaybetmiş, heveslerinin rüzgarında bir o yana bir bu yana savrulan, hatta yaptığı ibadeti bile boş bir gösteriye dönüşen biri. Bu sadece manevi bir sorun değil, insanlar arası ilişkileri de zehirleyen bir boşluk hali.
Peki Yesevî ne öneriyor? Tavsiyesi çok açık. Muhabbetsiz kişilerden her kim kaçsa ariflerin sohbetinde dolaşır. Yani bu pasif bir bekleyiş değil, bilinçli bir seçim. Sevgisizliğin, muhabbetsizliğin olduğu yerden ve insanlardan uzaklaşmak, bilgeliğe doğru atılan ilk adımdır diyor.
Sonuç olarak şunu görüyoruz. Yesevî'nin hikmetlerini sadece eski birer şiir olarak değil, insanlık durumuna, hepimizin derdine yazılmış zamansız bir reçete, bir şifa kaynağı olarak okumak mümkün.
Reçeteyi bizzat Yesevî'nin kendisi, kendi sözleriyle yazıyor zaten. Benim hikmetlerim hakkın övgüsü, muhabbet ehlinin derdinin devası. Yani onun bilgeliği, sevgi yolunda olanların, muhabbet arayanların çektiği acıya bir devadır. Divân-ı Hikmet, sevgisizliğin açtığı yaralara bir merhem olarak sunulmuştur adeta.
Peki, on ikinci yüzyıldan bize seslenen bu muhabbet okyanusu, günümüzün giderek yalnızlaşan, bireyselleşen, sevgiden uzaklaşan dünyasına ne öğretebilir? Belki de en karmaşık sandığımız sorunlarımızı aradığımız en basit ve en derin cevap yüzlerce yıllık bu bilgelikte saklıdır. Bu soru sanırım hepimizin üzerinde uzun uzun düşünmesi gereken bir soru.